Merhaba arkadaşlar, ben Aral'ın İyice Öncelerde. Bugün sizlerle beraber GTA San Andreas oynuyoruz. Yanımda Sertaç var.
Selam genç.
Abi oyunun sesi çok çıkıyor sanki ya. Sesimiz duyulmayacak.
Bana ne amına koyayım.
<laughs> Sırf bu yüzden getirdim bu çocuğu var ya. Çok çok eğlenirsiniz bununla beraber. Abi
Ama ben çok konuşmayacağım.
niye?
Kanka hiç konuşasım yok. Yarın okul var.
Ben gelmeyeceğim.
Gerçi sınavlar bitti ya.
Aynen ben gelmeyeceğim. Oo. Abi bizim tipe bak.
Vay.
Atletli atletli.
Kanka hile falan kullanacağız mı?
Yok kanka.
Görev mi?
Aynen. Ya arada takılırız öyle. Takılmaca. Nereye gidiyoruz? CJ.
Kanka ses geliyor mu?
Az. Çok değil ama az geliyor bir şeyler böyle değişik değişik.
Tamam kapıyorum.
Hmm. Aha durdum. Ama bunda nasıl hızlı bisiklet sürüyorum biliyor musun? Aha. <laughs>
Kanka hızlı. Dur lan ben de açacağım GTA San Andreas bakacağım öğreneceğim senin için dur. Bir dakika. <laughs> Çok merak ettim.
Önümdeki incecik direğe çarptım ya. Böyle bir şey var mı? Aa, buradan mı atlıyorduk? Nereden gidiyorduk lan?
Her yerden gidebilirsin.
Grove Street'teyiz biz oğlum.
Kanka gideceğim. İleride bir yerden yukarı çıkacağım. Dalacağım ya öyle bir şeyler yapacaksın işte.
Ben buradan düşer miyim?
Okullar başladığından beri oynuyorum. Her gün oynuyorum. Şimdi oynamıyorum dememi beklerdin de.
Oo, boom. Grove Street.
Oynuyorum.
Dın dın. I love.
Kanka şuna kas hilesi yapalım bak.
Kanka kas hilesi yaparız onu.
Kanka ben her sefer her girdiğimde kas hilesi yapıyorum. Böyle adamı eksik hissediyorum. Tipe bak.
Sweet and Curly. Buradan mı başladı lan görev var. Nereye gidiyoruz biz şimdi? Tapınak. Bir de Türkçe biliyor musun? Türkçe.
Bisikletlerle o morlu heriflerden kaçacaksınız.
Kaçıyoruz. Niye kaçıyoruz?
Neydi lan adamların adı?
Aynen. Gangster'di bir tane. Unuttum onun adını. Ne oldu lan?
Anlıyorum.
Gangster olması çok mu anormal?
Yok kanka ya. Neyse sen bas gaza.
Basıyorum. Abi baksana hayvan gibi sürüyorlar. Ha bu kim?
Çünkü adamlar hayvan gibi. Ben sana ne diyorum? Kas hilesi yap.
Oo önünü kaldırdım. <laughs> Hay hay hay.
Bak bak. Al. Al senin sürüşüne tüküreyim senin.
Binsene. Oğlum bak kaçıracağım ben bu adamları. Hayvan gibi sürüyorlar bisikleti. Tamam gençler bekleyin.
Kanka.
Ağzına sıçtım. Araba bir dur lan.
O araba seni geçti lan.
Oğlum araba değil benim arkamdaki adamlar nerede? Ananı kırın. <laughs> Tamam buradalarmış.
Kanka az önce ettiğin küfrü çok beğendim.
Ah, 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 ah. Abi.
Tamam tamam, artık sorun yok. Yenersin.
Nasıl yenerim?
Yenerin. Neyse.
Hop.
Ha, aferin. Şimdi git diğer adamların götür. Aman davarı.
Tamam bir dakika.
Bas gaza, onları bekleme, bas gaza sen.
<laughs> Oğlum kendisi giriyor reklama. Abi,
Kanka şu karşıda at yarışlarının oynandığı yer var, biliyor musun orayı?
Burada mı?
Orada oynayın. Ha.
Ha bilmiyorum.
Ganyan bayisi var kanka, orada oynayalım.
<laughs> Tamam. Oğlum şu görev bitsin de takılırız.
Kanka öğrenmek istediğin bir şey var mı?
İlk görev takılmaca olur. Ya bizim için tabii. Oğlum oradan mı gidiyorum? Bak şu. Oğlum
Ben buraları çok seviyorum, böyle zıplıyorsun atlıyorsun.
ne zamandır oynamıyorum lan ben bunu. <gasps> Çok
Dur ya, ben hard diski takmadım.
Aa, hadi yardır babam yardır. Daha ne kadar gideceğiz? Ama ben bunları anlamadım önce.
Oğlum var ya, babam evde olmasa var ya bir sövecektim. Neyse. Yazık oldu videoya.
Aa, bisiklet seviyesi geliştirilmiş. Abi bu bölüm takılırız öyle.
Ha.
Görev falan yapmayız. Gece gece kafayı buluruz. Saat kaç lan, 9 mu? Bu çocuk yarın okula gidecek, sabahçı bir de. Hayvana bak.
Ha, sen, biz zaten saat geber.
Ah geldi geldi. Allah belanı vermesin geldi. Oh, oh.
Zaten sen sabahçı değilsin. Şu arabayı al ya, bisiklet önemli değil.
Oğlum bisikletle gitmeyi söylüyor.
Bana.
Bin. Oh. Oğlum ya. Ah, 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 ah. Hayır hayır, polis polis görsene. Polis bak hayvan yardım.
Kanka az bir şey kaldı ya.
Oğlum.
Hızlı git. Bas.
Oğlum gitmiyor. Gitmiyor. Salak.
Tak tak tak.
Ah Grove Street. Grove Street.
Bas bas, diğerlerini bekleme, bas.
Oğlum diğerleri zaten benden önde. İyi, Grove Street'e geldik. Oh, hala arkamda. Hayır hayır.
Oğlum o şişkoyu da geçemezsen.
Oğlum şişko değil, hızlı sürmeyi bilmiyorum.
Ay.
Ah, hayır öleceğim bak ya. Çok kadar.
Kanka W'ye abancan sanırım, ben öyle hatırlıyorum.
Abandım da. Ah, acaba o abandım. Hadi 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 git. Ah bıraktı peşimize. Oh yeah, come on. Hadi şimdi takılmaca.
Kanka ben de açtım.
<laughs> Oo oldu, bölüm geçildi. Saygınlık. Kanka hadi gel.
Volüm. Ha kanka.
Şimdi takılmaca oynayacağız gel. Hesoyam yazalım bir dur.
Kanka SOM yaz. Uzun YMB yaz kanka.
<laughs> Aynen dağılın. Oğlum.
Dur, bildiğim bütün hileleri söyleyeceğim aklımdaki.
Tamam dur. Şimdi. Oo güzel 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 güzel.
Kanka A K C C Y G L C yazsana.
<laughs> O ne lan?
Ben de bilmiyorum kanka. Bir işe yarıyor ama. Çünkü ezberimde var.
Dur Baguvix yazalım.
Baguvix. O neydi la?
Nasıl yazılıyordu o?
Bir işe yarıyor da neydi hatırlamıyorum.
Ölümsüzlük.
Ha doğru.
Nasıl yazılıyordu unuttum neyse.
Baguvix.
Baguvix miydi?
Bak şöyle.
Keşke göster.
Hah, oldu.
Neyse. Aferin. Kanka dur. Öf.
Kanka gel şimdi bak, takılacağız.
Oğlum bir giriyorum bir çıkıyorum neyse. Çift pencere mi açsam?
Ne yapalım? Araba nerede? Araba bulun bana.
Şimdi
Bozuk atacağım ben, bozuk. Ah, amına koyayım.
kimden kaçmaya çalışıyorum?
Kimseden kaçmıyorum. Bozuk atıyor. Ha.
Kanka dur ben hilelere bakacağım.
Oğlum polis hilesi neydi? Amına koydum.
Şey ben hiçbir fikrim yok.
Oğlum öleceğiz şimdi. Polisler geliyor.
Geber. Oğlum niye öylesin? Katliam yap işte.
Katliam yapacağım <laughs> zaten. Ha geliyor. Ağzına sıçtın. Ananı sikeyim seni. Oh oh sıkıştırdılar. Hadi.
Tövbe. Bak da var.
Oh oh. Oh.
Ha dur bak girdim tamam dur.
Oh.
Bu. Kanka şimdi.
Ne haber? Gelmedi senden bir haber.
<laughs> Kanka şimdi söylediğim şeyi yazıyorsun.
Oğlum bunlar gel. Oğlum polisler peşimde. Ha!
Dur önce polis hilesine bakayım dur. Evet, o.
Çabuk bak.
Of, nerede lan? Dokun. Oğlum burada çok fazla hile var. Ha. Aezak mı kanka?
Ha aynen.
Kanka şimdi söylediğim şeyi yazıyorsun.
Oldu. Tamam.
Bir dakika. Kaybettim.
Beyler bu bölüm böyle takılmaca.
Nerede lan? Oğlum, şu an çok...
Bir tane araba almak istiyorum ben ya.
Kanka söylüyorum.
Söyle.
BAGOWPG.
Dur lan B G B G.
Hayır yanlış.
Ha. Ha.
BAGOWPG.
Oldu. Bu ne?
Kanka göreceksin şimdi.
Ne oluyor lan? Oğlum.
Kanka sen devam et sorun yok.
Aha polis motoru. Oğlum ne olacak lan? Herkes bana mı dalacak? Ne olacak? Agresif trafik falan mı? Allah.
Kanka bu hileyi daha önce denememiştim sana denettirdim.
Ne oluyor bunda?
Ama ne yaptığımı unuttum bir dakika. Ne yapmışım?
Oh. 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 Oh.
Evet herkes sana dalıyor kanka.
<laughs> Hayır. Gelin lan teker teker gelin. Ambulansın da bana.
Ha kanka bu hileyi çok seviyorum. Bak yaz.
Yazayım.
GUSNHDE SN
G U S N H D E oldu.
HDE. Aynen kanka.
Ne oldu?
Yok şimdi bir şeyler daha olacak da.
Yok yok kanka, bu iyi bir şey.
Ne oluyor?
Kanka görürsün.
Bence iyi bir şey değil.
Kanka bütün arabalar hızlı olacak. Ama senin bindiğin araba o arada kalmış kanka.
Oo çok iyi.
Kaynamış o.
O zaman dur ben şunu. Oo çok güzel yarış ha. Aa, ağzına kırdı. Oo çok güzel. I love. Bunu sevdim. Oo, dur bakalım dur dur. Genci olan dur. Ah dur. Ben o arabayı alırım. Dur. Dur dur. Hayır hayır. Oh oh oh. Ben bu arabayı var ya.
Hı, nasıl sesler çıkarıyorsun lan?
Abi ben çıkarırım.
Tövbe. Kanka şey
Hadi gelin.
şunu yaz bak. Şş, NCS GDAG.
Ne oluyor? Oğlum bak şöyle söyleme. Bir daha söyle.
Dur dur. NCS
N, C, S, G, D, A, G.
GDAG.
Oldu.
Aynen.
Tüfek seviyesi. Katil. Aa anladım. Tamam birazdan zaten <gasps> Abi çarptım. Şimdi o dur bakalım dur ne olacak şimdi dur.
Köpek.
Arabam şekil yalnız ha.
Hı hı.
Oh.
Bir Hesoyam yaz da kendine gelsin.
<laughs> Sen kime yamuk yapıyorsun oğlum?
Oğlum, ben bu oyunu yaparken yaptıklarımı görsem var.
Oğlum aslında helikopter nerede helikopter? Helikopter ilerisine baksana.
Ha, Ohtu'de de kanka o.
Ha doğru. Ben onu çok güzel çok güzel kullanıyorum bak bunu.
Çok değişik çok değişik bir hile buldum kanka. Onu yapmamız gerek.
Oğlum bak.
Bak söylüyorum.
Söyle. Oh helikopter.
Off
Off.
V I A C.
V I A C. Bu ne? Oo.
Kanka kavun içi gökyüzü diyordu da böyle bir şeymiş.
Ha kavun içi gökyüzü.
Kanka ne bileyim yani. Öyle diyor.
Oğlum dur şimdi dur. Bunu ön kamera Allahu Ekber. Atla atla. <laughs> Ölüyordum.
Gerizekalı.
<laughs> Helikoptere bak.
O havadaki şey helikopter mi lan?
Evet. Oğlum herkes birbirine dalar yapsana.
Tamam kanka. Söylüyorum.
Söyle.
A J
A J
L O J Y Q Y.
L O J Y Q Y. Bu oldu. Herkes bana dalar mı bu yoksa herkes birbirine dalar mı?
Kanka herkes birbirine dalar.
Oo, çok güzel. Come on bitch. Nereye?
Kanka havayı değiştirelim mi?
Oğlum sabah bir şey.
Güneşli yapalım, her yer gözüksün.
Sen kime yamuk yapıyorsun be? Nerede?
Oğlum var ya orada ben olacağım var ya herkes görmedim.
Oh, gördün mü? Gördün mü ne yaptığımı?
Ya gördüm de hiçbir şey anlaşılmadı. <laughs> Kanka orada ben olacağım var ya of.
Ha. Oğlum sen zaten bir delisin.
Hmm.
Kanka tankla katliam yapalım.
Aynen aynen.
Polis hilesini kapatıp.
Zaten polis hilesi kapalı. Ve tekerim.
İşte, ama açıp 6 yıldız yapak kanka.
Oh. Oho, okey.
Çok güzel oluyor.
Oğlum bu bazuka attılar lan, bazuka.
Tabii sen ölürsün. Tankın içinde bile ölürsün de.
Oğlum bir bazuka attı.
Neyse. Geber. <laughs> Allah Allah. Hesoyam yaz lan.
Oha, yemin yemin.
Hesoyam yaz. Allah da var. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde ben oynayacağım.
Hayır. Hayır oğlum, saçmalama ya.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Ha? Aynen, tamam, hadi görüşürüz.
Öyle.